Anne ne haber?
Merhaba Suat teyze.
İyilik, hoş geldin Tunç oğlum.
Arkadaşlar kim acaba?
Bizim üniversiteden. Yabancı okuldan değişim programıyla gelen arkadaşlar. Jack Lennick Amerika'dan. Stelyo Yunanistan'dan. Misha da Macaristan'dan.
Oh maşallah maşallah.
Welcome, welcome.
Thanks. Thank you.
Nasıl biliyorsun?
Ne işi var peki bunların burada?
Arkadaşların kaldığı yurtta tadilat varmış. Hepsi de gariban öğrenci. Bakma turist gibi durduklarına. Kalacak yer lazım üç dört günlüğüne bunlara.
Bizim ev müsait değil ki oğlum. Olsa başımızla.
Yok yok. Evle işleri yok zaten onların. Çadırda kalacaklar Suat teyze, bahçede.
Bizim bahçede.
Evet. Malzemeleri falan her şeyleri var. Kuracaklar çadırı. Bahçede yatacaklar. E tabi izin verirseniz.
Ay kamp gibi mi?
Bizim evle alakaları yok yani. Bahçede takılacaklar anne.
Not for free, of course.
Wait a minute. E, arkadaşlar ufak da bir kira vermek istiyor Suat teyze.
Kira mı? Aa, olmaz.
Şunu baştan söyleseniz oğlum. Buyursunlar geçsinler içeri. Yayılsınlar bahçeye. Her yer müsait. Bana bak. İsterseniz balkona bile kurabilirsiniz. Welcome, welcome. Welcome on board.
Teyze, teyze ne yaptın? Bir dur, bir dur. Hüsnü'ye sormadan etmeden olmaz. Olmaz.
Kızım nesini soracaksın? Hem insanlık yapıyoruz hem para veriyorlar. Kız faturanı maturanı ödersin. Bak kısmet ayağına gelmiş. Daha ne?
Şşş! Suat!
Hi man.
Merhaba. Lan!
Çık, geç, geç sen geç.
Kim bu Suat? Ne işi var benim evimde?
Bizden Hüsnü'cüm bizden. Dur bir sakin ol.
Ya Suat bizdense ben niye tanımıyorum?
Hüsnü'cüm, biz sana sormadan bir iş yaptık. Gel, gel sen bir. Ben sana bir şey göstereceğim, gel. Gel.
You are so kind to let us come here.
Yes, yes.
Ha.
Ne dedi lan bu?
Sağ olun. Bizi sokakta bırakmadınız. Allah razı olsun. Siz olmasanız ne yapardık biz? Dışarıda kim bilir başımıza ne işler gelirdi dedi.
Hadi ya. O, okey, okey. Okey.
Sevap işte Hüsnü, sevap. Çok iyi yapmışız değil mi?
Hem şanın yürüdü be baba. Çocuklar Hüsnü Başkan diyor, başka da bir şey demiyor ya.
Ha.
Dünyaya açıldık baba. Yakışır bize ya.
Ya oğlum bir durun. Gargaraya getirmeyin. Bu olmaz böyle. Suat, konu var, komşu var, gören olur, bir şey olur. Yani burada bir olay çıksa kimseye derdimizi anlatamayız kızım.
Ayol para verdiler, para. Ay sonu demedin mi? Sıkışığım demedin mi? İşimiz görüldü işte. Anlatsana Suat sen de. Aa.
Yani para da aldık Hüsnü, yalan yok.
Elektriği falan evden çekiyorlar tabii. Olacak o kadar yani.
Para ha?
Ha?
Kaç para? Avro mu verdiler?
İşte bak.
Avro avro.
Suat, para mara ediyorsun da. Vallahi içime sinmedi benim bu iş.
Hüsnücüğüm, üç günlüğüne sıkalım dişimizi, ne var? Bir yandan da tanrı misafiri sayılır bu çocuklar. İnsanlık öldü mü?
Ya ölmedi de. Üç gün bak ha. Uzatırlarsa kendim kovarım hepsini ona göre.
Tamam.
This way, this way. Come.
Thank you. Good evening, mates.
Welcome.
Metin.
Hi. Welcome.
Hi.
Welcome guys, how are you?
Bunlar kim oğlum?
Arkadaşlar İngiliz baba.
See you.
Duymuşlar bizim bahçeyi.
Tuttun getirdin sen de.
Yani.
Tamam oğlum tamam. Bu da tamam ama bu son olsun lütfen.
Ev değil yol geçen hanı anasını satayım. Ne diyeyim ben size ya? Ne diyeyim ben size?
Ay ne bileyim teyze. Şuncacıkların kime ne zararı var? Kitaplarını okurlar bütün gün.
Ay güzelim be. Ne tatlılar.
Alo Hüsnü.
Suat, sabahtan beri susmadı telefonum. Konu, komşu, esnaf, kim varsa mahalleden aradı. Gönderelim kızım bu turistleri, papaz olacağız herkesle.
Ay burada da kapıya dayanmayan kalmadı Hüsnü. Ne yapacağız bilmiyorum ki.
Komiserim, sizi çağırıyorlar.
Geldim tamam. Suat, ver paralarını hepsinin, dokunmadık zaten.
Ha canım.
Tamam, kusura bakmayın falan de gönder, başımıza iş almayan daha fazla.
Tamam Hüsnü'cüm tamam. Halledeceğim ben, halledeceğim.